Kral Şakir sona erdi.
Muhteşem bir şarkı bu.
Eğlence ve macera bu mahalleden hiç eksik olmuyor.
Endişeli bekleyiş.
Hakkı avcısı olamaz.
Şakir! Şakir! Şakir!
Çok daha fazlası yeni bölümlerde. Kral Şakir yepyeni bölümleriyle hafta içi her gün öğleden sonra 3.30 ve akşamüstü 6'da Cartoon Network'te. Dikkat dikkat! Cartoon Network'ten muhteşem bir tatil hediyesi. Eğlence ve kahkaha dolu maratonlar arka arkaya sizlerle olacak. Tatil boyunca en sevdiğiniz karakterlerin yanı sıra ailenizle birlikte izleyebileceğiniz filmlerde Cartoon Network ekranlarında olacak. İyi tatiller! Tatil özel kuşağı 20 Ocak Pazartesi öğleden sonra 3'te Cartoon Network'te başlıyor.
Zorba olma kanka ol, zorba olma kanka ol, zorba olma kanka ol, zorba olma kanka ol.
Zorba olma kanka ol, herkesle iyi geçin. Zorba olma asla, kardeş ol güzel geçin. Zorba olma kanka ol, herkesle iyi geçin. Zorba olma asla, kardeş ol güzel geçin.
Her zaman kötüdür bu şiddetin her türlüsü. Herkes eşit, fark etmiyor zayıf ya da güçlüsü. Kavga hiçbir zaman çözüm değil, çözüm olamaz. Ama her şeyi çözebilirsin onunla kanka olarak. Kimseyle alay etme, dalga geçme, sev. En güzel yol kırmak yerine kardeş olmak hep. Güzel şeyler düşün, güzel şeyler paylaş hep. Her zaman da dostluk kazanır, durma yardım et.
Zorba olma kanka ol, herkesle iyi geçin. Zorba olma asla, kardeş ol güzel geçin. Zorba olma kanka ol, herkesle iyi geçin. Zorba olma asla, kardeş ol güzel geçin.
Zorba olma kanka ol.
Dünyada olmayan ne var bu Türkiye'de diye soruyorlar hep bana.
Vallahi böyle misafirperverlik dünyada yok.
Danilo Bey buyurun.
Pınar Labne gibisi de dünyada yok.
Pınar Labneyle lezzet senden sorulur.
Geldim geldim. Yepyeni Kral Şakir koleksiyonuyla karşınızdayım. Kral Şakir heyecanı Karacahome'u sardı. Siz de Karacahome'a gelin, birbirinden eğlenceli ürünlerden oluşan bu koleksiyonu hemen keşfedin. Ben ve arkadaşlarım Karacahome'da sizi bekliyoruz.
Sen de Karaca var mı? Bebekler bebelak seviyor, iştahla içiyor, vitamin mineral alıyor, yüzler gülüyor. Bebekler bebelak içiyor, lık lık lık, lık lık lık. Bebekler şipşak çözüyor, yüzler Bebelak.
Beşi bir arada içeriğiyle
Hokus pokus.
Buraya bir anne dokunuşu lazım. Tatam! Yenilenen familya havlu. Büyüyen kabartmasıyla daha dolgun, daha emici. Hadi yeni familya havluyu siz de deneyin.
Geliyorlar.
Rafadan'ı o çömezlerden önce biz yakalamalıyız.
Bir şeyi hesaba katmadılar. Bizi, yani Rafadan Tayfa'yı. Rafadan Tayfa Kapadokya sinemalarda.
Emniyet şeridinin olmadığı yolda ambulansın sesini duyduğunuzda veya onu gördüğünüzde acil geçiş koridorunu fermuar sistemiyle açın. Fermuar sistemiyle ambulans hedefine hızlı bir şekilde ulaşır. Yaralılar ve acil hastalar vakit kaybetmeden tedavi edilir. Yaralıların ve acil hastaların hayatta kalma ihtimali %40 oranında artar. Yaşama yol ver. Türkiye Cumhuriyeti Sağlık Bakanlığı.
Airbrush Flash, yapışkanlı şekillere renkleri püskürt ve harika tasarımlar oluştur. Çok havalı. Süslerin ışıltısını izle. Wow! Geleceği tahmin ediyor. Herhangi bir evet ya da hayır sorusu sor ve cevaplarına hayran kal. Yeniden süslemen için sadece yıkaman yeterli. Işıltılı ve gizemli Airbrush Flash Sunman'dan.
Tatile çıkıyoruz. Tatile!
Sizin şovunuzu yeterince izledik. Şimdi benim şovumda sıra. Sen bizim çocuklardan yardım istedin. Ömer Bey de bizden yardım istedi. Kardeş Takımı 2 şimdi sinemalarda.
Büyük kış indirimi Civil'de. Çocuk kazak 149 TL'ye tüm Civil mağazaları ve civilim.com'da.
Bu sezonda yeni civil civil cıvıl cıvıl. İşte Little Pet Shop'lar geri döndüler. Süper büyük Little Pet Shop dünyasında doyasıya eğlenin. En süslüsü, en arkadaş canlısı. Şu sevimli kafa sallama hareketlerine bakın. Ekibin hepsini keşfedin. Peki sizin Little Pet Shop ekibiniz ne kadar büyük? Sunman'dan.
Easy Fish Oil, her gün Easy Fish Oil. Easy Fish Oil, her gün Easy Fish Oil.
EasyVit'ten.
Golden Goat devam sütü, 35 yılı aşkın süredir DGC tarafından Yeni Zelanda'da kendi çiftliklerinde yetiştirdiği keçilerin sütünden üretilir. Golden Goat, Türkiye'de en çok tercih edilen keçi devam sütüdür.
Büyük kış indirimi Civil'de. Çocuk montlar 599 TL'ye tüm Civil mağazaları ve civilim.com'da.
Bu sezonda yeni civil civil cıvıl cıvıl.
Kaptan Pengu ve arkadaşları Forum Ankara'da. Sömestr tatilini keyifle geçirmek isteyen minikler Forum Ankara'da buluşuyor. 17, 18, 19 Ocak tarihlerinde 14-17 saatleri arasında zemin katta düzenlenen ücretsiz etkinliğimize davetlisiniz.
Anneler babalar, işte Molfix teknolojisinin geldiği son nokta.
Molfix'ten pişik etmenlerini yok etmeye yardımcı yepyeni bir teknoloji. Türkiye'de ilk ve tek.
Bilene hesap sorulmaz, öyle hava atılmaz.
Havalar boş değil, bu yenilgiler hoş değil.
Kalenin adı Mersin.
Beklerim rakibim gelsin.
Yılın en iddialı aile filmi Şampiyonlar sinemalarda.
Ayıların yaşam biçimlerini anlayabilmemiz için onları doğal ortamlarında gözlemlemeliyiz. Uzay mı? Bu dünyanın dışında kozmik bir kaos yaşanıyor. Şimdiye kadarki en büyük maceraya hazırsanız yeni bölümler için kalkış izni verildi. Kafadar Ayıcıklar yepyeni bölümleriyle hafta içi her gün akşamüstü 5 ve akşam 8.30'da Cartoon Network'te.